Gel kardeşim karakola gidiyoruz.
Ben karakola gelmiyorum. Sen beni hangi hakla karakola alacaksın? Fiziksel
İdari mercilerimiz e, sağlık açısından çok önemli tedbirler almıştır ve bu tedbirler de gerçekten uyulması gereken tedbirlerdir. E, vatandaşlarımızın bu kurallara uymaması halinde hap- e, hapis cezalarına va- varacak kadar cezaların uygulanması da kanaatimizce e, doğrudur. Çünkü bu Covid on dokuz adı verilen virüsün gerçekten e, dünya açısından çok büyük bir yıkımının olduğu e, açıkça görülmektedir. E, bununla ilgili e, daha ağır tedbirler alınması gerektiğini de düşünüyoruz. Valilikçe ve İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun vermiş olduğu kararlara uymayan, usulüne uygun tebliğ, te, e, tebliğ edilen kararlara uymayan vatandaşlarımız hakkında hem e, idari para cezası hem de e, üç aydan bir yıla kadar hapis cezası uygulanabileceği öngörülmektedir.
Amcacığım dışarı çıkmayın tamam.
Kapısının önünde sen uyarı yapmıyorsun, ceza yazıyorsun.
Ya tamam da ilk defa oldu kardeşim.
Sen ceza yazıyorsun.
Sen direkt ceza yazıyorsun.
Direkt cezaya geliyorsun. Adam kapısının önünde ya.
Bu nasıl bir muamele?
Adam kapısının önünde, kapısının önünde uyarı yapmıyorsun, ceza yazmak için kimlik istiyorsun, öyle mi? Ya sen şu anda kimliği niye alıyorsun? Öğrenebilir miyim? Yasak, sen çekeceğim. Sen hangi hakla kimliğini alıyorsun? Önce uyaracaksın. Uyaracaksın, uyaracaksın. Uyaracaksın. Sen uyaracaksın. Kimliği alıp direkt ceza yazamazsın. Sen direkt kimliği alıp ceza yazamazsın. Ah ben çekiyorum. Gerekli yere de atacağım. Sen beni karakol